Ya.
Ve aynen devam ediyor.
Direkt, direkt tek atacağım ya.
Boru sesi gelmemesi lazım artık. Außer wenn ich rede gelir. Yani ben konuştuğumda gelir.
Şu an gelmiyor da boru yok galiba.
Şu an boru yok zaten. B bir kişi tutuyor. Nice bizden. Good job.
Ben de varım ben. Sen de varsın.
Yardım edin, Allah belanızı versin ya. Bir
Allah kahretsin ya. Tam H G attım öldüm ya.
Oh my god, smooth. Oh my fucking god. Biri main'de vuracak onu. Run right, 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 right. Oh my god. Oh my.
One plant. Go
I have kit on car.
<laughs>
Kit on car.
Hareket Smooth'un ya Allah.
One defuse fast. Defuse fast.
Alex nice, Alex.
Oğlum ya.
Go take kit on car. Moz.
Patlayacak da o.
Bu adam nasıl on adam vurdu ben?
Boru ses gelmiyor değil mi ben konuşmayınca? Matkap sesini de boru ses yaptın ya Kerim var ya.
Boğazım ağrıyor, boğazım
Adamlara söylesene ne zaman bitiyorlarmış ya.
Yes, you can't use U S P, you can't use A K, you can't use M four, you can't play.
ağrıyor.
Go play Super Mario, okay?
Ama nereye gidiyor?
Herkes B'ye gidiyor ya. Böyle bir şey yok.
Sky'ı da Sky'ı.
Don't push yellow.
B geliyor Kerim.
Aha yakın yakın.
Geliyor Kerim.
Glock üçlüyü aldı.
Ayaklarına sıktım, vuramadım ama. Biri yakın.
Smoke'da Ventrum gitti. Ay arkada arkada.
Vay, Adem arkadan vuruyor gene.
Ne var?
Wieder von hinten.
Tamam.
Nice. Adem wieder von hinten killen.
Evet.
Uh, are, really? Are you really?
Adem, Adem, Adem sayemizde Eagle
Ha tamam ki getireceğim şimdi.
Ha.
olduğun için seviniyor mu?
Tamam.
Sayemizde Eagle olduğun için.
Sayende mi?
Evet.
Daha demin gördük kimin
Emmi getiriyorum bekle.
Evet.
sayesinde maç geldi.
Ben otuz adam vurayım, sen üç. Evet.
Ha, gördük demin.
Aynen öyle.
Ha, boğazım ağrıyor ya.
Hmm, ne diyor?
Stay here. Smoke. Deploying flashbang. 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 Throwing smoke.
Ya Adem'i izliyorum. Bot sandım. E'ye bastım da alamadım ya. Öldü. Al işte. Tam bot ya. Al işte. H P'si az onun.
Onlar B gelmiyor ya. Neyse yapıyor.
Birine altmış dört vurdum ya. Al işte. Vision style. A kurdu ya.
B A kur A A kur.
Birine altmış dört vurdum o ölmediyse. Nova dört. Evet, ölmemiş.
Sağında Adem düştüm. yüzde seksen beş. Boş. Smoke'ta o zaman.
Grenade out.
beş vur.
Vent'te, e, main'de on H P'si var Kerim. Çöz. on, on H P'si var Kerim!
Aa.
Silah niye değişiyorsun?
Canım istedi çünkü.
Adamda mermi yok. Orada otursan C dörde bile çözersin.
Yuh.
Allah'ım ya Rabbim ya. Meine Güte. Bir öğrenemedim şu oyunu ya.
Let's go, let's go.
Şu nalet olası insan sevgim var ya benim.
Cover this area.
<laughs> Lafı yani sus var ya.
Laying down smoke. Throwing flashbang.
Ananı sikeyim.
Throwing a grenade.
Ben mal gibi rushladım ya. yetmiş beş vurdum. on H P, on H P B. Moze, on H P, Moze, Moze. B side. Adem secure senin önünde. Geldi. Adem!
Ne var baba?
Go kill, go kill. He's going A. Go T-spawn to main fast. Run, run. Or maybe he go vents to B.
Yeah, I think too.
But uh, he's noob, I think he going A.
Hep Adem yüzünden ya.
We don't know.
He has high ping, you can kill.
Tamam. O çok konuşma birisi.
Adam A'da, he's coming from A to B. Good job.
Krems. Oyunu seçmişler, okey? Ne oldu? Moze'ye bak. Ne
Al işte ya, al işte ya.
Kiki Moze.
Mose, your bot, bot Goliath. Nice.
Go, go, go!
Bot Goliath.
Alex.
Laying down smoke. Fire in the hole! Throwing smoke.
Maybe I check on mid.
One in smokes, one in smokes middle. I think low H P.
Grenade out.
I watching boost. Smoke down on middle.
One mid.
Roger that.
Right side.
Going B, going B.
Why you don't stay on middle?
Two B, two B.
Aha kurdu adam. Planted.
Deploying flashbang.
Yemin et. Vur Kerim adamı ya. Kurdurmasana, mal mısın?
Adem bakıyor. B kuruyormuş. Bak arkacı Adem iş başında.
Ay. Von hinten wieder. Adem wieder von hinten gekillt.
Oğlum benim arkamdan vuruyordu amına koyayım. Ben onu vurdum.
Ay.
Saklanmış.
Ay. Ist klar. Ist klar Adem. Ist klar.
Ama işte Glock'la vurmak o kadar kolay değil yani Eagle'lara.
Aynen. Ay. Eagle'ları Glock'la vurulmuyor.
Evet.
Let's go.
Adem Eagle oldu zo. Sonuncu hep. So, dördüncü olamıyoruz o.
Yani
Stay here.
Maalesef.
demin gördük kim.
Fire in the hole.
Aynen şeriflere karşı. Aynen.
Grenade out.
Boru kırdı. Orta var orta.
Throwing a grenade.
A var.
Ben kırdım boruyu Kerim ya. Man. Holy shit. Is retard again died.
Throwing smoke.
It's A, it's A, it's A, it's A, it's A.
B'ye gidelim.
Need backup now. Flashbang.
Helal.
Pick up bro, I flashing.
Meydan var. Bir tane meydan var Adem.
Two main, two main. B geliyor diyor. İkisi de main'de ya.
<laughs> Ha dur öyle tamam.
Two main. Solunda Adem, solda.
Helal.
Adam ben öldüm ya, boş sandı o tarafı. Adem'in orada olduğunu bilmiyordular.
Ace mi yaptın lan?
He Adem. He, ace yaptım Adem.
üç üç kere ace yani.
üç kill mi? üç kill mi?
Oğlum evet.
Aha, gene gene iyiymiş.
dört.
Ben bir gördüm de.
Ne mi dedin Kerim?
Drop var drop.
Ne mi dedin?
Ben drop istemem ya.
Let's get this done.
Ver silahımı lan ilk.
Ben U S B ile ben U S B ile oynarım.
Cover this area.
Adem verdiği silahla oynamam ya.
Ya baba. He?
Adem Kerim'e niye silah atıyorsun?
Şey ben...
Tam geçecektin Kerim'i, o dördüncü oluyordun.
Throwing flashbang.
Mal gibi Kerim'e silah verdin.
Grenade out.
Şimdi Kerim adam vuracak. Sen de o sonuncu olacaksın.
Deploying flashbang.
Ne baba?
Laying down.
Ortada Kerim. Oha! elli iki vurdum adama.
Grenade out. Smoke.
Kerim vent'te elli iki vurdum Kerim.
B B B.
Kerim onu vur, elli iki vurdum. Al işte ya. Two guys very low H P.
Adem Adem'e kaldı.
Adem vurursan geçiyorsun Kerim'i Adem. Adem vurabilirsen Kerim'i geçiyorsun. Son elde üç kişi sen vurman lazım, koş. Koş ölümüne.
Adem'e U M P attı Davut. Davut lan işte. U M P attı lan Adem
A gidiyorlar Adem, A dön, A dön.
Flashbang.
Davut. Keleşi yere attı. Yedi
Vay, keleşi kaptın ha.
Adem'e U M P kaldı.
Vay, sola geçti Adem, solda. Ben boom. Biri de sağda. Onu da vur, onu da vur.
Adem son seksen sekize vurdum. seksen sekiz. Aa vursan arkamda.
Flashbang.
Geçemedi ya. iki puanla. İşte Kerim'e silah vermesen geçtiydin Adem. Al işte ya. Alkış.
Ya on altı iki on üç gördün Kerim. Çok konuşmayın. Ben sizi ederim yani
Vay.
Ya ya.
insan. Son ana kadar. Son ana kadar kovalıyorum.
Son A.
Bekleyin beni.
Evet.
Duyamadım.
İrem alıp geliyorum.
Yokmuş.
Biz bir map gireriz ya.
Bir de benim,
otuz dakika sürüyor.
Yoo, bekleme yok ki.
Adamlar direkt süren de çeker.
Bekleme yok.
benim de bir işim var. Para çekmem lazım.
Vay!
Ya. Hadi o zaman o zaman desene benim için
Kerim'in işi varmış. Kerim gece akıyoruz mu? Kerim gece akıyoruz mu?
siz gidiyorsanız o zaman benim için bir map kesin yüzde doksan dokuz win.
<laughs> Botum akşamlar bekliyor oğlum.
yüzde yüz win o zaman ya.
Kerim. Kerim. Akşam akıyoruz mu?
<laughs>
Pizza.